Balıkesir ilçelerinin her birinde farklı tarım çeşitliliğini bulmak mümkün. Sahil kesimindeki zeytin yüksek yerlere çıktıkça yerini başta buğday olmak üzere tahıllara da bırakıyor. Anadolu'nun tarihsel kültüründe buğday yüzyıllardır önemini korumuştur. Bandırma ve çevresinde buğday yörenin vazgeçilmez hububat ürünleri arasında yer alıyor. Bandırma Ticaret Borsası da yörede piyasanın dengelenmesinde önemli bir yer tutuyor.
Bandırmamızda tarımsal üretim anlamında en fazla buğday, arpa, ayçiçeği, kanola, mısır üretilmektedir. Ki bunların da kalitesine göre arz talebin kesiştiği noktada fiyatın belirlendiği kurumumuzda, borsamızdasınız. Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Buğdayın ana vatanı aslında Türk, Türkiye, Anadolu. Bölgemizde de e, tabii ki e, buğday ekimi birinci e, ürün olarak söyleyebilirim. Bandırma Ticaret Borsası olarak da çiftçilerimizin alın terinin karşılığını e, elektronik satış salonumuzda arz talebin kesiştiği noktada kalitesine göre de fiyatını belirliyoruz. O çiftçilerimiz tarafından da e, hakikaten e, çok takdirle karşılanıyor ve sadece Bandırma bölgesinde değil, geniş bir bölgede çiftçilerimizin alın terinin karşılığını verdiğimizi söyleyebiliriz rahatlıkla. Şu anda gördüğümüz buğdaylar Bandırmamızın gerçekten kaliteli ürünleri ve her yılda hem üretimi hem de kalitesini çiftçilerimiz arttırıyorlar. Burada da satış salonumuzun çok ben etkili olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bandırma'da yetişen buğdayımız yüz bin ton civarında ama bizim borsamızda işlem gören bunun üç katı gibi bir rakama ulaştı. üç yüz bin ton civarında buğdayımıza burada fiyat belirliyoruz. Çiftçimizin alın terinin karşılığını verebiliyoruz. Bundan da iftiharla bahsedebilirim.
Tarıma dayalı sanayinin ihtiyaç duyduğu birçok tarım ürünü Bandırma ve çevresinin verimli ve geniş arazilerinde yetiştirilmektedir. Bu durum gıda sanayi yatırımlarının Bandırma'da yoğunlaşması adına önemli bir avantaj sağlıyor.
Tabii Bandırma'mız bir liman kenti ve burada da sanayileşme genelde tarım ve tarıma dayalı bir sanayi oluşmuş durumda. Ve limanımızın da Buradaki sanayileşmeye çok büyük bir katkısı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bölgemizde en fazla tabii ki ticareti olan, ekilen ürünlerden bahsettiğimiz gibi buğday. Bandırma Ticaret Borsası da şu anda lisanslı depoculuk projesini tamamladı. Hem üyelerimizin hem üreticilerimizin hizmetine sunmuş bulunmaktayız. Artık çiftçilerimizin getirdikleri ürünleri lisanslı depoda da ve üyelerimizin getirdikleri ürünleri lisanslı depoda da değerlendirebiliyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de yağışlar istendiği zaman ve miktarda oluşur. Yine verim ve kaliteyi istediğimiz sonuçlarda elde edebiliriz.